Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Legolas'ın futbolcu kariyerine devam ediyoruz. Şimdi bir bildirim gelmiş, hemen onu göstereyim. Legolas diyor, menajerimizden geliyor bu. Milli takım hocası işte seni değerlendirmek istiyor, raporlarını ileteceğiz falan. Şimdi devam edelim maça. Sıradaki maçımız neymiş? Dostluk maçıymış. Bu arada şey deneyeceğim bu maçta. Tüm bir maçı oynamaktansa sadece önemli anları oynamayı deneyeceğim. Muhtemelen video içinde daha iyi olacaktır bu durum. Şimdi antrenman yapmayalım mı ki acaba? O zaman bir tane antrenman yapalım o zaman. Maçı dediğim şekilde yapalım. Mesela bir tane antrenman yapalım. Burada zaten A aldığımız için artık onu hep otomatik A aldırabiliriz. O zaman şey yapalım. Bunları da yapalım. Mesela. Bunu da belli bir seviyeye getirelim. Daha sonra otomatik yaptırırız bunları. Başlayalım. Ne diyor? Tamam, sprint antrenmanı anladığım kadarıyla. Şöyle koşu antrenmanı yapacağız. Dribling'imizi geliştiriyoruz. Şuradan bir dön diyor. Şöyle hemen. Arada R1'e basıyorum. Bir tık hızlanmak için yanlış yerden gidiyoruz. Evet, şöyle. Şuradan şöyle hızlanalım. Şöyle daha hızlanalım. Sprint'i de kullanalım arada. Tamam, A aldık. Yeterli bence A seviyesi. Tamam, geri gelelim. Antrenman çıkmak istemiyorum. Oturumunu kaybedeceksin. O zaman bir saniye. Şunları da yapabiliriz bence hemen. Tamam, bunu da yapalım. Bunu daha önce yapmadığımız için belli bir simüle etmeyelim şimdi. İyi bir seviyeye getirelim. Ne diyor? Basılı tut, koş. Tamam. Ne diyor? Koşu şey mi bu? <laughs> Fena <laughs> fena çarptık. Tamam, orada bir yavaşlayacağız. Tamam. Onu da geçtik. R1 dribbling yapıyorum şu an. Yine topu daha yakın sürüyor. Geçtik onu da. Güzel, bunu da geçtik. Çok iyi. Bunu da geçtik. Şöyle hemen. Gol mü istiyor bizden? Çok iyi. Bir de bu taraftan yapmamızı istiyor. Ya da süre bitesiye kadar galiba. Yapalım hemen. Açık alanda R2'ye basalım biz gene daha hızlı gidelim. Şimdi R1. Bence iyi dribbling atıyoruz şu anda. Dışından içinden mi geçtik? Güzel. Süre bitecek. Tamam. C aldık. Çok iyi değil muhtemelen ama çok da önemli değil ya.
Yani. Hemen bunu da yapalım. Ne kaldı? Kupaları topla zaten A'dan yapmıştık. O zaman bunu alıp simüle yapalım. Şöyle yapalım. Simüle ettik. Level atlatmış olduk karakterimizi. Beceri puanı da aldık ha. Bunu nereden harcıyorduk? Şurada mı? Evet. 3 puanımız var level atladığımız için. Şuta önem verelim mi? Servis şut gücü. Şut gücünü 4 veriyor. Kafaya gerek yok şu an. Şut gücü penaltı diyor. Penaltı. Bunlar ne? Bitiricilik. Uzaktan şut alabiliriz burada bir tane sanki. Aldım bir tane uzaktan şut. Pas önemli oyunda. 3 istiyormuş zaten direkt bu. Bu 2 istiyor. Bizde şu an 2 var. Orta açma falso ama bir saniye ya. Ben dribling'e daha da önem vermek istiyorum. Top kontrolüne burada bir tane verdim. Dribling'e bir tane de verdim. Tamamdır. Puanlarımızı da harcadık. Şimdi artık maç gününe gidelim. Evet, şunu denemek istiyorum. Takımın önemli anlarını oyna. Hunter olarak. Şimdi takımın önemli anlarını takım olarak oynayalım. Şimdi bize pas vermezlerse <laughs> yalan oluruz. Takımı ya da sadece Hunter olarak mı oynayalım? Kararsız kaldım. Burada takımın önemli anlarını oynayalım biz. Takım olarak oynayalım. Bakalım ne kaç tane pozisyon verecek bize. Ve burada yeniledebiliriz.
A glittering and meaningful occasion.
Müzik biraz kuvvetli başladı ama.
And all week long, the football chatter has centered around this game and these talented teams.
Geçelim.
Which one will outwit the other in a stadium both packed and...
Tamam.
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Maç başlangıcı önemli an mı? <laughs> Ha, şimdi önemli ana geçiyoruz.
Well, here's how the lineup looks for Hull City.
Rakibin atağını keseceğiz anladığım kadarıyla şu anda.
Well, it's a 4-5-1, but with three of the midfield players giving close support to the centre forward and the other two sitting deeper.
Aynen, rakip için bir fırsat şu an.
Also watch out for the fullbacks getting forward at every opportunity.
Hemen durdurmaya çalışalım.
They do like to get crosses into the box.
Aldık topu. Tamam. Yine rakip için hücum varmış. Burada kendi karakterimizle bir şeyler yapmak lazım. Şu an yapabiliriz. Tamam, açıyı kapatalım.
Crossing possibilities.
Aldık topu, çok iyi.
And a good challenge to bring that at.
Çok iyi müdahale. Evet, şimdi bizim kontra şansımız varmış. 24. dakika diyor. Bakalım. Bu kontradan gol çıkarmaya çalışalım. Koşu yoluna bir pas. Bence güzel attık.
Decent looking pass.
Şöyle aradan gördüm.
Aaron Connolly.
Kanalı.
On to Seri.
Şöyle paslara devam edelim.
Well, nothing to split the two sides, but this move looks promising.
Legolas'ı bulduk. İçeri girmeyi deneyeceğim.
But then the one that goes astray.
Kaptırdık. Pas ver diye bir uyarı geldi bize. <laughs> Bir normaldir. Şimdi topu kapıp hemen. Burada yine savunma verdi bize.
Options in the middle. And in a perfect... Can he finish this?
Tamam. Uzaklaştırdık saydı bunu. Köşe vuruşu güzel. Burada biz kullanımı değiştirelim. Kendimizi alalım. Legolas'ı alalım buradan. Legolas Hunter. Bununla bir en azından asist yapmaya çalışalım. Şöyle bir orta.
Played over.
Geldi galiba. Nasıl olur?
Oh, goodness me, off the post.
Şansa bak.
Not really the ideal clearance.
Yok artık. Ama atak devam ediyor. Ah, top kaybettik.
Really single-minded.
Çok iyi orta açmıştık aslında. Şans direkten döndü. Şimdi yine rakip atağı mı? Bizim atak mı? Bakalım. Rakip için etkili bir atak şansı. İyi, yemedik golü, güzel.
And keeping it out.
Şimdi bizim hücumumuz tekrar. Bakalım kaç tane fırsat verecek böyle. Bizim karakter yine arkada kalmış ama. Gitmeyelim. Verdik. Şöyle bir pas. Legolas'ı buldum.
Can they forge ahead?
Yazarsak bunu çok iyi. Nasıl olur? Burada şey mi biter? Bu neydi böyle? Bunu şaşırdım. İlk defa deniyorum ben de. Öyle bir yerde bitmesi çok acayip oldu. Demek ki belli süresi var anladığım kadarıyla. Garip oldu gerçekten. Tamam, aldık topu. Tamam, bunu da geçtik. Hala 0-0. Ve rakip için 88 dakikada korner var. Bunu atlatmamız lazım. Şu an 7.5 puanı var Legolas Hunter'ın.
Taken short. The cut back.
Tamam, aldık.
A good and fair challenge. And that is that.
Güzel.
The full-time whistle here, and nothing to separate the two sides at all over 90 minutes.
Harika savunma dedi. Maç berabere bitti. Dostluk maçıydı zaten. Çok önemli değil. Ama bayağı bir fırsat az yakalayabildik yani.
It finishes 0-0.
Bir tane o çok garip bir şekilde
Stuart, your take?
Well, Derek, I was expecting more from both teams.
durdurdu. Bu pek iyi işaret değil bu format için yani. Sanki oynamak daha mantıklı olacak gibi geldi şu andan itibaren. Şey düşünüyorum şu an. Zorluğu artıracaktık, onu unuttuk. Zorluğu artırıp dakikayı kısabiliyorsam öyle yapayım. Yine normal full maç atalım biz. Ama daha kısa sürsün. Zorluk da daha zor olsun. Şimdi zorluğu nereden ayarlayacağız ama maça girerken ayarlar buldum. Bakalım bir. Tamam. Zorluğu dünya klasına çeviriyorum ve maç dakikasını 4 dakikaya düşürüyorum, devre süresini. Bu bence iyi bir süre olacak bizim için.
Şimdi bu pek sayılmaz. Bir tane daha yapalım istiyorum bu videoda. Yine bir dostluk maçı geldi. Antrenman hepsini simüle edeceğim bu arada. Çalışma ekleyelim hafiflerden. Şu iyi puanlardan ekleyelim. Bu bize level atlattırıyor. Level atlamak da önemli. Karakteri geliştiriyoruz yani. Hadi bunu da verelim. Hepsini simüle edince tekrar eski puanlarını alacak diye düşünüyorum. Aynen. Güzel oldu. 3 seviye atlattık karakteri. Antrenman önemli gördüğümüz kadarıyla. Hemen gelişimini de yapalım. 3 puan. Hızlı aslında. Ha, zaten aldım onu. Hızlanmayı daha da artırabilirim bu arada. Şimdi zorlaştırdık oyunu. O yüzden buradan sprint hızını 2 puan verelim. Burada bir puan harcayacağımız güzel bir yer var mı? Voley, şut, penaltı. Bir tane daha verebiliyoruz buna. Tamam, bir tane daha verdim. Uzaktan şutumuzu da iyice geliştirdik. Şimdi zor olacak maçlar. Şimdi burada yine takım olarak oynayalım biz. Ofansifteyiz. Tamam, full maç atalım. Zaten süreyi kıstık. Zorluğu artırdık dünya klasına. Bence zorlayıcı. İyi bir maç olacak.
The game that speaks for itself in so many ways. A stadium bursting at the seams with excitement and two terrific. It really is a perfect day for football here in Amsterdam at the Johan Cruyff Arena.
Evet, hadi bakalım. Maçta da güzel katkı verebilecek miyiz? Dünya klasında bakalım.
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson.
Bizim takım zayıf ama rakip de zayıf. Öyle düşünürsek çekişmeli geçeceğini düşünüyorum.
And we have more live action from the pre-season third group stage for you to look forward to.
Profesyonel çok kolay olmuş ilk maçtan biliyorsanız. 6 tane atmıştık.
It's Hull City, and they take on Sparta Rotterdam.
Well, both these teams will be looking for a strong finish to the group stages here today in what has been a really good tournament so far.
Aldık topu. Tabii ki yine karakterimize ağırlık vermeye çalışacağım ben. Sonuçta oyuncu karakteri.
Certainly the quality of the football's been excellent.
Bize bir amaç verecek oyun içinde.
Just hope that's the case again today.
Güzel. İyi pas aldık.
Hunter, plenty of forward momentum here, but can they produce?
Burada. Güzel. Hemen seri atak aldık. Güzel pozisyon olabilir.
It's a good-looking pass. Must take the lead here.
Bir çalım. Atarsa çok iyi.
Oh, but he's missed it.
Güzeldi, güzeldi. Güzel deneme dedi.
How on earth is this still level?
Puanı yavaştan artırmaya başladık.
Well, I just don't know, Derek. Just a real lack of composure in the end.
Karakterin zayıf ayağı daha çok iyi değil. Yani sol ayakla attık uçtu.
They should be ahead now.
O yüzden iyi gitmedi. Güzel savunma. Kaçtı mı? Kaçtı.
This is looking threatening.
Hemen çekelim geri. Güzel pozisyona girdik. Atar mı?
Can he finish? Well, good technique in terms of how he struck it.
Kötü bir şut. Ya forvetlerimiz çok iyi değil. <laughs> Ama iyi oynatıyoruz şu an. İyi oynatıyoruz yani. Legolas'ı iyi oynatıyoruz diyelim takımda. İyi işler yapıyoruz. Virtüözlük yapıyoruz takıma. Yön veriyoruz şu an. Kaptırdı, saymadı, iyi. Şimdi şöyle. Hemen verdim.
Seri.
Legolas'a verdim tekrar. İnce pas.
To put them ahead.
Asist gelir mi? Geldi.
And a goal!
Asist geldi. Güzel.
Now they've broken through.
Harika asist dedi. Puanımızı bir anda fırlattırdı 8.8'e.
1-0 here.
Çok iyi oldu.
And the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
Seviyemiz burası için iyi gibi şu an dünya klası.
Well, they've given him too much space.
Atağı savuşturalım. Aman dikkat.
And offside, unfortunately.
Evet, iyi offside. Güzel, bu sefer atarlar çünkü hatayı affetmezler. Savunmayı iyi yapmamız lazım. Maç hazırlık maçı. Çok ciddi bir maç değil zaten.
Couldn't find a teammate. Throw in here.
Ha yok, Avrupa Kupası maçıymış. Tamam. Yukarıda yazdığına göre önemli bir maç demek ki bunu kazanalım.
Bakari. De Guzman.
Zaten her maçı <laughs> kazanmak için çıkacağız ama.
Brim. Now looking dangerous here.
Kötü kaçırdık. Kötü kaçırdık.
And he's in an offside position.
Offside çok iyi. Çok iyi. Puanımız 8.5. Çok topla buluşamadığımız zaman kısıyor anladığım kadarıyla.
And snuffed out the danger immediately.
Yine kötü bir pas. Tabi zorluğu artırdık. Artık yok öyle dümdüz gidip gol atmak.
Plenty of support here.
Güzel aldık.
And credit is due for that good piece of defending.
Şuradan görürsem Legolas'ı çok iyi aldı. Bir de koşunla şöyle güzel pas.
Now perhaps they can counter from here.
Pas seviyemiz bayağı düşük.
Like an effective counter-attack, but brilliantly read.
<laughs> Pası artırmamız lazım. Bu nasıl pastı böyle? Tamam, çok iyi. Şöyle iyi bir pas verelim. Çıkardık takım hata.
Aaron Connolly.
Şöyle görelim.
Vinagre.
Çok içeri girdi. Pozisyon almamız da sıkıntılı şu an.
Chance here.
Sağ elle vur. Çok iyi be.
Oh, it's in! A two-goal cushion now, and the lead fully merited.
10 puana çıkarttık yine golü atarak. Güzel oldu. İyi pozisyon aldı son anda.
So 2-0 now.
Toparladı. Yapacağız yapacağız. Bu Legolas'ı bu seride çok iyi takımlarda göreceğiz. O zaman amacımızı da belirleyeyim ben.
Yeah, great attacking play.
Legolas'la Şampiyonlar Ligi'ni kazandığımızda seriyi bitireceğim.
Good defending in the end, and danger averted for now.
Bakalım ne kadar gideceğiz. Tabii Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak için iyi bir takıma da gitmemiz gerekiyor.
Seri.
Şampiyonlar Ligi'ne giden bir takıma gitmemiz gerekiyor.
Lokilo.
Amacım o şu an. Serideki amacımızı belirlemiş olalım. Şampiyonlar Ligi'ni kazandığımızda Legolas'ın futbolculuk kariyerini noktalayacağız.
Well, a really good run.
Teknik attım. Kaptırmasaydık iyiydi.
Well, that's how to do it inside your own penalty area.
Takım arkadaşlarına pas vermeye dikkat et diyor. Tamam ya, nedir yani, 10 puanımız var. Az bencillik yapalım az. Tabii şu an kaç yıldız ona dikkat etmedim ya.
Said Bakari.
Ben aslında bir ona bakabilirim ya.
On the
Buradan şeye bakamıyor muyum ben? Ben takımı ayarlayamıyoruz o zaman buradan. Ben pek alışık değilim ona.
offensive.
Karakterimize buradan bakmıyoruz o zaman.
Possibilities inside the box.
Şu an şeyi beceri hareket yıldız seviyesi kaç olduğu için onu bilemedim. Bir bakalım. Şimdi anlarım ben.
Fantastic work to thwart the danger.
Birkaç hareket var bildiğim. Onu yapamazsa düşüktür yani. Alalım bunu. Ah be.
Getting the better of his opponents.
Sakin.
Can he Get one back.
İyi atlattık bu atağı.
Could be up for grabs.
Atlattık mı? Güzel, güzel.
Oh, tremendous reflex action there from the keeper.
Güzel. İyi geliyor rakip de.
Well, he didn't have long to react, did he?
İyi. Dakika da güzel bence. İlk yarı için iyi bir süre oldu bu.
That's a top-class save, I have to say.
4 dakika almamız işe yaradı gibi. Öbürkünden daha iyi bence bu şu an. Çünkü önemli anlarda bize çok şans vermedi daha zaten rakibe verdi.
Away they go again. Second half is underway here.
Şimdi şey deneyecektim değil mi ben? Yok, yanılmıyorsam. Şöyle bir yapayım. Yok, şey yok. 4 yıldız değil diye anladım şu an ama. Bir daha deneyeyim. Yok, 4 yıldız değil, yapmıyor şeyi. La Croqueta'yı yapmıyor. Daha şimdiden 4 yıldız olmasını beklememek lazım zaten. İyi pas attık. Allah yar. Hadi pozisyon al. Sağ ayağımızda top.
Firing it towards goal.
Gol attık. Çok iyi. Çok iyi.
That's two for him today.
Beklemiyordum. Zor pozisyonu da attı.
They simply can't stop him.
Gol sevincini de yaptı.
No wonder he's celebrating.
Legolas ikiledi gene. 10-10-10 gideceğiz. Bu hızlı yükseliriz gibi böyle gidersek.
Well, this is a brilliant strike, as you can see. He hits it with so much power.
Hızlı yükselir, hızlı teklifler alırız.
The keeper had no chance.
İyi takımlara çabuk gideriz gibime geliyor.
Fantastic finish.
Bakalım.
De Guzman. Not putting so much effort into winning back possession.
Bu arada sizler de yorumlarda şeyi belirtirseniz sevinirim.
Vinagre.
Ya bu birebir mi ilerleteyim yoksa ben kayıt dışı da ilerleteyim mi seriyi?
Now with Seri.
Mesela her maçı mı kayıt alayım bu şekilde?
Lokilo.
Daha henüz başındayız.
Christie.
Yoksa sadece önemli maçları mı kayıt altına alayım?
To drive it back.
Bunu da yazarsanız çok sevinirim.
Vinagre. It might be.
Şöyle bir gol mü?
And keeping it out.
Kaleciyi kurtardı. Bitiremedi karakter.
And they're making a change.
Legolas varken lütfen. Legolas Hunter iyi orta açar. Şöyle bir iyi açtık bence.
Trying to deliver it accurately.
Gelir mi? Geldi Kanali. Kanali yine attı.
Yes, a goal! Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
Fark etmez dedi bize dedi. Dünya klası affetmeyiz dedi. Bunda da çok iyi oynuyoruz.
And this is turning into something of a rout.
<laughs> Yani anlamadım ama Dünya klası da bizi şu aşamada çok zorlamadı.
4-0.
Belki takımların seviyesinden dolayı olabilir.
Jason Lokilo.
Bir müddet Dünya klası gidebilir.
Can't miss, surely.
Asist yapalım. Kanali'yi atıyor. Maşallahı var. Bir asist daha geldi.
There he is, and a double.
Beşledik gene.
They just can't subdue him.
Yani bu nasıl dünya klası?
Oh, my goodness, it's so one-sided.
Bu maçtan sonra kontrol edeceğim yani neredeyse dünya klası mı değil mi diye.
5-0 in this match.
Yapamadık mı diyeceğim ya. Yaptıysak gerçekten iyi oynadık.
Aaron Connolly.
Şöyle bir pas.
Hunter.
Yukarıyı görelim.
Christie.
Aşağıyı gördük. İnce gördük.
Tufan.
Kanali.
This looks more than decent.
Kanali. Bütün şeyi alma övgüleri. Ah be.
Well, danger averted thanks to his teammate.
<laughs> Bencillik yaptık orada Legolas'ı almak için. Kalk oğlum. Kalk oğlum.
Seri.
Lan <laughs> oğlum ne yapıyorsun?
And defensive play to be applauded.
Kendine gel. Toparlayasıya kadar.
Well, Spurs have been trying for a while to get
Güzel, aferin seni. Şeyden ayara bakabiliyor muyuz buradan zorluğa? Oyun ayarlarında mı?
Galiba buradan bakamayacağız ama değil mi? Bu şey çünkü. Aynen. Şeyden maç bitince bakacağız artık oraya.
This deal over the line, and now it is over the line, Stuart.
Yaptım ama ya. Yaptığımı biliyorum ya. Orada onayladım diye gördüm ama.
Well, at around £45 million, I think they've paid just the right sort of figure for him because on his
Sakatlık mı? Olamaz. Peki ben nasıl dışarı alacağım oyunu? Oyuncuyu? Yani ben hala orayı çözemedim tam. Beni kendisi mi teknik direktör oyundan çıkaracak? Ben burada göremiyorum. Allah Allah. Devam edelim bakalım.
day, he can be a top-class player.
Belki geçici sakatlıktır.
I just hope he proves me right.
Yani bizim oyuncu sakatlanmasın da daha ligde doğru düzgün maç yapmadan.
Well, plenty of scope for them to attack.
Bu kadar iyi giderken sakatlanmayalım.
Played it to the centre. Well, the cross that time completely overcooked.
Kötü pas.
Lost possession.
Şu an hala bir sakatlık diyor ama.
The danger here as he runs at them.
Saito. Savunuyoruz. Güzel savunma.
Great defending.
Güzel savunma. Çıkardı mı bizi oyundan?
Confusion then.
Yok, çıkarmadı.
Let's see how it affects the match.
Galiba şeyi de geçmiş. Tamam, geçici sakatlıkmış.
And there's the delivery.
Sıkıntı yok. İyileşti. İyi oldu. <laughs> Sakatlansak üzülürdüm.
Corner once more.
Var mı acaba öyle bir şey düşünsene? Sakatlanıyoruz, sezon kapatıyor futbolcu falan. Aferin.
Half-hearted clearance.
Hala sakatlık şeyi var. Bakalım. Ama ciddi olsa oyundan çıkarırdı bizi. Güzel.
The referee has given a corner. Playing it in.
Galiba değişiklik vesaire yapamamamızın sebebi işte oyuncu kariyeri olması.
Textbook goalkeeping, covering the corner.
Yani takım kariyeri olsaydı olurdu muhtemelen de. Her ne kadar takımı yönetsek de oyuncu kariyeri olduğu için onu bize bırakmamış anladığım kadarıyla.
Ozan Tufan.
Mantıklı. Burada bir verkaça girer miyiz?
Louis Coyle.
Güzel.
Hunter.
Sakat sakat.
And take it away.
Araya iyi girdi. Dakika 83. Bu maçı da alacağız gibi. Güzel. Kötü kontrol. Bir de top kontrolüne veriyoruz yani. Sakatlığına veriyoruz.
5 minutes left.
Legolas kaç. Hadi oğlum kaç içeri.
Trying to really get at the opposition here.
Orta gelir mi? Gelmedi. O zaman bir asist yapalım.
It'll be a corner.
Kornerler bizim penaltı gibi oldu zaten. Hunter'la şöyle bir taktik yapıyoruz. Veriyoruz. Gelir mi?
Delivering it. Well, not cleared away completely.
Olmadı. İndirdik. Ah. Yetiş oğlum. Şöyle bir orta açmayı deneyeceğim.
That's a useful cross.
Hadi be.
And the keeper showing tremendous command.
Güzeldi güzel. Harika pas şeyini aldık. Dakika 90. Bu maçı da zorlanmadan alıyoruz.
The referee has instructed the fourth official to put 2 minutes on the board.
Yani hiç zorlanmadık. Şimdi kontrol edeceğim zaten kapatmadan önce.
Nereye gidiyorsun ya? Bitti zaten. Nereye gidiyorsun? Sağ bitti. Hop. Tamam. Bitir hocam maçı. Bitir hocam maçı. Bitirdi. Güzel.
And there it is, the final whistle.
5-0 aldık bu maçı da.
The home fans are going to be happy with this result.
Yani yok ettik. Bakalım maç sonunu biraz bakalım burada isterseniz.
Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right.
Yani kameralar Legolas çekiyor.
Their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
Şov yaptı gene bugün.
That was a really dominant display from them today.
Yine taraftarlar güzel. Seviye atladık mı? 6 diyor ama. Ha yok, deneyim puanı 6 seviye 522 kaldı. Bakalım. Aynen şu an puanımız yok ama az kalmış atlamamıza. Şimdi menajerden 4 gün sonra maç hazır mı? Harbiden sakatlanmışız. <laughs> Ama sıkıntı yok. Bunu da gördük. Hemen şeye bakacağım ben. Ben ayarlardan almışız. Dünya klasında oynamışız. Biz yok ettik o zaman. Yani bu gidişle artık biraz daha böyle devam ettireceğim dünya <laughs> klasında. Duruma göre artık efsanevi seviyesine çıkacağız. Bu nedir ya? 5 gün diyor. <laughs> Omuzda zedelenme olmuş. Evet, her şey gerçekçi ilerliyor gördüğünüz gibi. Legolas aslında elf olduğu için çabuk iyileşir. Hatta çok kolay kolay yaralanmaz. <laughs> Yüksek maç performansı. Yorum yap. Ha, yorum yapacağız. Şimdi kendimizi takdir etmekten ziyade biz biliyorsunuz ki virtüözüz. Ne diyor? Övgüleri kabul et fakat oyunu geliştirmek için çalışmaya devam etmen gerektiğini söyle. Virtüözlükten mi devam etsek? Başına buyruk ne? <laughs> Sosyal medyadan tüm sevenlere teşekkür et. Takım arkadaşlarını öv. Ya insan burada takım arkadaşlarını da övmesi sanki onu yapmamız gerekiyor gibi hissediyorum ama. Şimdi oyunu geliştirmede çok da şey yapmayalım bence virtüözlüğe. Tamam okey virtüözüz ama ben burada madem öyle övgüleri kabul edelim. Bence iyiydik. Yani böyle bir oyuncu kabul eder. <laughs> Başına buyrukluğu da aldık oradan. Dans dersi al. Virtüöz puanı bakiye artı 1 mi? Antrenman. Yani şimdi dansa da para vermeyelim. 5000 euro diyor. Zaten 7000 euromuz var. Tamam. Çok da şey değil. Çıkalım buradan da. Menajeri de son kez ona da bakalım. Ne demiş gene bize. Ne diyor menajer? Sözleşme yenile. Yolun. Bunlarda sıkıntı yoktu zaten. Bu ne? Öneri gelmiş. Napoli. Ben yolu Newcastle olarak belirlemiştim ama Napoli de çok cazip gelmiyor mu? Niye daha az veriyor bize? Napoli topu kazanan zaman sürekli kontra çok hızlı santrafor rakip. Lens'i var. Girona var La Liga'dan.
Ben yine de Newcastle'da hedef takım olarak tutmaya devam edelim ya. Bence. Premier Lig iyidir. Tamamdır. O zaman bu videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve devamını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.